Kemal, bu yaptığın oldu mu? Evet, Sayın Yılmaz bu şekilde getirdiği duygularını dile. Birçok filmde birlikte çalıştığı arkadaşı için oldu mu Kemal, şimdi oldu mu diyordu Yılmaz. Vefa Lisesi'nden sınıf arkadaşı Müjdat Gezen çok kısa konuşabildi. Az önce senin de söylediğin gibi. Çünkü çok vefalı bir dostumu kaybettim. O benim kardeşimdi dedi Müjdat Gezen Kemal Sunal için. Evet, Kemal Sunal çok iyi bir oyuncuydu. Hepimiz için çok önemli bir oyuncuydu. Hepimizin hayatında çok önemli bir yeri vardı. Ama tabii ki yakınları, mesela Müjdat Gezen, Vefa Lisesi'nden beri onun çok yakın arkadaşıydı. Vefa Lisesi'nden beri getirdikleri vefalı bir dostlukları vardı. Daha sonra Rutkay Aziz geldi kürsüye. Aziz de kısa bir konuşma yaptı çünkü çok üzgündü. Ardından Kültür Bakanı İstemihan Talay'ın konuşması vardı. İstemihan Talay şöyle dedi: büyük sanatçılar topluma ışık saçarlar, ışık verirler, aydınlatırlar. Kemal Sunal da bu görevini, toplum için yaptığı bu görevi ölümünde bile yerine getiriyor, insanları birleştiriyor dedi. Daha sonra ünlü sanatçı Kemal Sunal'ın ruhuna Fatiha okunduğu bir din görevlisi tarafından ve Atatürk Kültür Merkezi'ndeki tören sona erdi. Kemal Sunal'ın naaşı